Bu akşam ehem mühim geceden bir gecedir. Bilmezler bizim Müslümanlar. Kadir Gecesi'ni bilir, Bayram Gecesi'ni bilmez. Birçok ahmak herif vardır. Bu akşam şimdi de içki içer oturur. Bayram Gecesi, Ramazan bitti diye. Halbuki Hazreti Hasan, Hasan deyince aklıma bir şey geldi, hikaye. Benim bir hocam vardı, Allah rahmet eylesin. Gencim diyor, Alasonyalıydı kendisi. Ondan ders okudum ben. Alasonya Cemal Efendi'den. Ondan ders okudum ben. Alasonya, o vakit Alasonya bizde Yunanistan falan. Düne kadar bizdeydi, 60 sene evveline kadar. Hürriyetçiler kaybettiler hepsini. İttihat Terakki'ciler, Terakki'ciler. Daha Kanuni Sultan Süleyman zamanından Sultan Abdülhamit Han zamanına kadar arazilerimiz %10 eksilmişti Sultan Ahmet zamanında. Kanuni zamanındaki arazimiz Sultan Ahmet zamanında %10 eksilmişti. Batum'da bizdeydi, Romanya'da bizdeydi, bilmem efendime söyleyeyim Küveyt'te bizdeydi, Musul'da bizdeydi, efendim Libya'da bizdeydi, Fas, Tunus, Cezayir'de bizdeydi, Mısır'da bizdeydi, her Cezire-i Arap'ta her taraf bizdeydi. 60-70 sene evveline kadar. O İttihatçılar yok mu? Hürriyetçi İttihatçılar. Gözü olsa. Rumeli'den hürriyeti buraya getirdiler, de Rumeli'de hürriyet kalmadı. Gitti yolun önüne geçti. O vakit bu hocam diyor, gidiyor buradan diyor Selanik'e iniyoruz diyor, şeyle diyor.
Hoca Efendi Allah razı olsun.
Buradan Selanik'e diyor, vapurla gidiyoruz Selanik. Selanik İstanbul'un anahtarıdır. İstanbul'u fethetmek isteyen evvela Selanik'i alır, sonra İstanbul'u alır arkasından. Unutma bunu. Kafaya koy. Rumeli'nin anahtarı Belgrad'dır. Vaktiyle babalarımız kafir Belgrad'a gelemez diyorlarmış babalarımız.
Aman ya.
Gavur Belgrad'a gelemez, Belgrad'a gavur gelemez diyorlarmış babalarımız. Belgrad'ı alınca kafir Rumeli'yi aldılar. Şu anahtar orası. Kilidi orası. İstanbul'un kilidi Selanik'tir.
Ya.
Zaten hazırlandı. Merkez hükümeti Ankara olmak münasebetiyle buraya gavur gelirse çıkmaz bir daha.
Allah muhafaza.
Hukuku düvele göre bir milletin başşehri zapt olunmaz. O milletten bir fert işsiz hayatta kalsın. Tek hayatta kaldı mı? Bir Türk dünyada kalsa, dünya yüzünde bir Türk. O memleketin başşehri zapt olunmaz. Ankara'yı alamazlar. Ama buradan gittik şimdi biz çıktık buradan başşehri Ankara'ya götürdük. Buraya gavur gelirse çıkmaz. O vakit gavurdan çıktı. Biz gavuru çıkarmadık. Burası başşehir diye çıktılar İstanbul'da. Bu arada camiler falan kurtardı İstanbul'u. Tapu çünkü tapu. Her hangi milletin asarı çok diye baktılar. Bizim tapu camileri gördüler falan. Böyle işte. Selanik'e iniyoruz. Vapurdan diyor. Vapurdan diyor Selanik.
Şimdi bu Yunan'da Selanik. O vakit Türkler değil Selanik. Atatürk de Selanikli. Bir evi var Atatürk'ün Selanik'te. Gittim ben ziyaret ettim. Selanik'e gittim ben.
Evet.
Selanik'e gittim sen de.
Gittim efendim.
Ya şeyde gittim sonra ben. Kavala'ya gittim.
Evde de gittim.
Kavala'ya gittim. Mehmet Ali Paşa'nın evini ziyaret ettim.
Kalkidok'ta.
Ya bir de kahve içtim, yarıda kaldı kahve.
Tepede yukarıda tepede.
Dur be ya, kahvenin yarısı içtim, yarısı kaldı orada. Hala aklım orada Kavala'da.
İyi efendim.
Anlatayım. Hep laf bende çok. Vakit de geçsin zaten. Efendime söyleyeyim. Dediler ki yarım saat burada duracağız dediler. Mola vereceğiz kahve için falan dediler. Peki dedik. Biz durduk şeyde. Kavala'da. Yok Ovala değil Kavala. Girdik şeye, otele girdik. Yap bir kahve, bir kahve. Aman ne güzel bir kahve. Bizim kahvecilerin kahvesine benzemiyor. Bizimkiler içine şey karıştırıyorlar. Karbonat mutlaka. Ulan kör olasıca karıştırma şu boku. Ne karıştırıyorsun içine? Çünkü köpeğe demişler ki ulan bok yeme demişler köpeğe. Aslan demiş, çağırmış köpeği. Bok yeme demiş. Ayıptır demiş. Utanmaz herif demiş. Köpek peki yemeyeyim demiş. Giderken dönmüş. Bir şey sorabilir miyim? Nedir o? Temiz taşın üzerine yaparlar gene yemeyeyim mi demiş. <laughs> Ya iyi yapacak illa bir boku yiyecek ona bakalım. Yapma lan sokma şunun içine. Güzel bir kahve bu Yunanlı. Şimdi mesela turist olsam ben Yunanistan'a giderim. Türkiye'ye gelmem. Helası yok buranın. İçecek yer yok.
Evet.
Orada öyle değil. Yunanistan'a giderim. Mesela kahveye gidip oturuyorsun değil mi Yunanistan'da? Sen gittin gördün galiba.
Evet.
Hemen kahveci geliyor, eline suyla geliyor, su getiriyor böyle. Ne içeceksiniz diyor. Evvel su geliyor. Bizim burada su dediğin herif sadıklı asılıyor böyle. Zurna asılıyor böyle, su içelim diye. Ya gidiyorsun, hangi nereye ama gidersin, hangi kahveye gidersin? Gittin oturdun su geliyor böyle, buz gibi su. Horiste. Yani sonra kahve söylüyorsun, ya çay diyorsun. Evvel su getirirler evvela. Su yok mu? Bizim burada su yok. Su vermez. Olsa. Çünkü Yezid var burada. Hazreti Hüseyin düşmanı var Yezid. Vermez su. Veremez. Hain ol hain. Köpek. Hacı bile öyle. Kiracının diyor suyunu kestim diyor. Çıksın diye pezevenk dışarıya. Yezid'e bak, Yezid ulan su kesilir mi? Hacı efendimiş bu hacı. Hacı yap. Kör olasıca sene. Efendim. Deve hacı olmaz gitmek ile Mekke'ye, eşek devriş olmaz taş ekmek tekkeye. Taş ekmiş eşek devriş olur mu tekkeye olmaz. O da Mekke'ye deve gibi gitmiş gelmiş. Ne olacak adam olmadı sonra? Yazık paralara gitti, paralar gitti, paralar gitti bedavaya. Yazık oldu paralara. Adam olmadan sonra. 400 bin lira.
Allah.
Evet, taşı toprağa geldi, ziyarete geldi buraya adam olmadan. Taşı toprağa. Benim gibi.
Estağfurullah.
Efendim şöyle oraya Selanik'e diyor iniyorduk. Oradan diyor bir Hasan Ağa var diyor. Hoca Efendi'nin babası zenginmiş. Hoca Efendi hususi olarak din adamı yetiştirmiş eski adamlar. Para kazansın, ekmek yesin oradan diye yetiştirmemiş. Oğlum din adamı yetişsin, yarın yevmi kıyamette benim kafama taş koysunlar demiş.
Allah Allah.
Çünkü hafızı Kur'an olanların babalarının başına bir taş koyacaklar yevmi kıyamette.
Böyle o şeyi sahrayı mahşeri ışıldatacak böyle o. Kur'an'ın nuru. Okutmuş oğlunu hasadan husula yetiştirmiş. Bizim bir hıyar yetiştirmemiş, adam yetiştirmiş. Yani şimdi öyle olduk maalesef.
Evet.
Ya ekmek yedi rızandan sözümüz geçmiyor. Alim yetiştirmiş oğlunu. Pusula okutuyor. Şimdi bizimki para kazansın. Doktor olsun. Demiyor ki bir doktor yetiştireyim de fukaraya bedava baksın diyen yok, görmedim hiç ben. Hep pezevengi milyonları var hala doymadı kör gözü. Toprak doldurasıca. Çocuğu doktor yetiştireyim. Fukarayı Müslümene oğlum hakkımı helal etmem sana. Bütün fukaraya bedava bakacaksın ölünceye kadar. Hatta sana para bırakıyorum bak buraya. İlacı olmayanlara da benim bıraktığım paradan ilaç parası vereceksin. Bir görmedim bir adam ya. Yok. Fukarayı kazıkla, hastayı dürt, ölüyü becer, abdestini boz, kefenini çal, böyle. Sonra Allah sonunu hayretsin, geliyor bela. Göreceksiniz bak, yazıyorum buraya. Göreceksiniz yakında. Geliyor. Şimdi efendime söyleyeyim, oraya Selanik'e iniyoruz diyor, Hasan Ağa geliyor, atlan diyor, eşkıya gibi bir adam. Yolda diyor Yunan eşkıyası var diyor, Rumlar cesur adamlardır. Bildiğiniz gibi değil. Yunanlar cesur adamlardır. Palikaya çıkarlar herifler yani göğsü. Burada bir şey çıktı işgalde, bilir Asım Bey. Ne diyor? Hristantos. Kaç tane polisiydi bizim?
Allah Allah.
Ne söylüyorsun? Ödü batıyordu polislerin bizim. Deli karıyorlar kaçmaya. Hristantos geliyor diye. Sonra gene bizim kahraman polisler öldürdüler. Hristantos'u vurdular. Evinde bastılar da. Anahtarı sonunda. Antiparantez. İşgal. Evet. O şey diyor, kahraman bir adam diyor. Beni götürüp getiriyor Elsonya'ya diyor. Bir gün diyor o kadar Hasan Ağa canım namaz kılsana sen Müslüman insansın. Bak anam babam Müslüman değil, namaz kılıyor. Bırak be Molla Efendi. Abi Molla bırak. Benim kalbim temiz. Neymiş o yatıp kalkak başını yere kıçını kaldır yukarı doğru. Ondan adam adam olmaz. Kalbim temiz benim. Kalbim temiz, kalbim temiz. Bir türlü herife namaz kıldıramadım diyor. Bir akşam diyor bir gün gene böyle gelirken yolda artık giderken konuşma döverim ha. Vallahi döverim bak yemin ediyorum. <laughs> Haber vereyim de sonra deme, efendim deme deme diyor. Gelirken efendim şimdi gelir bir akşam bir papazın evinde kaldık diyor. Papazın evinde.
Allah Allah.
Misafir kaldık diyor. Papaz diyor bizi karşıladı. Ben abdest aldım namaza durdum. Ben papazın konuşuyor Hasan Ağlan diyor. Demiş niye sen namaz kılmıyorsun demiş papaz Hasan Ağa'ya. E işte bir der kalbim temiz demiş. İsmin ne senin demiş. Hasan demiş. Ha demiş papaz. Namaz kılmadan sonra Hasan ha ben demiş papaz. Ha, biz aramızda fark yok ki demiş. Ben de kılmıyorum. Ben papazım demiş. Ben Hristiyanım kılmıyorum. Sen de kılmıyorsun. Ne farkımız var aramızda? İsmim de Hasan, Hasan ha ben demiş.
Aman yarabbim.
Ulan sabahleyin kalktım diyor. Hasan ağa kolları soğumuş abdest alıyor diyor. Hasan ağa ne oldu? Ulan papaz demiş bana demiş namaz kıldıracak bu. Ben namaza başladı diyor. Benim sözüm tesir etmedi. Papazın vaazı tesir etti diyor. Hasan namaza başladı diyor.
Beraber.
Nerede kaldı dersimiz yarısı? Gittik oraya yarım saat dediler. İndik aşağıya kahve, iki yudum kahve işte. Ama ne güzel bir kahve. Mis gibi. Babasından kulakları çınlasın. Evet, Muzaffer Bey'le beraber. Şeyde de otobüsünde de biz bir o Türk var, bir ikimiz Türk'üz. Biz bir Türk daha var, üç Türk varız otobüste. Geri kalan hepsi buranın Rumlar, buranın Rumları falan. Yolda da kavga çıktı aramızda bir madamla. Ben merhamet ettim, madamı aldırdım arabaya. Evvela rezerv yapıyorlar arabaları. Şeyin sahibi de benim arkadaşım var, hürmeti var. Otobüsün sahibi. Gelmiş oraya madam, efendim bir kokana. Aman beni de alın. Ben dedim ki ona, ya yer varsa koy bu fukarayı buraya, ihtiyar gelmiş. Zalime yardım ettim, o hıyaneti oraya aldım, içeri koyduk. Yunanistan'a geçer geçmez hemen benim yerime gelip oturdu.
Eyvah.
Madam kalk dedim ben. Ve bana dedi kalkmaz ayıp dedi. Sen dedi burası Türkiye değilsin dedi. Ben buraya otur konuşuyorum. Ben bilmem ne bana. Vay köpoğlu. Ben oturdum herif arabayı şu. Bana bak madam. Bana bak madam dedim. Madama. Kokana sen bak dinle bakayım beni. Bak babalarımıza rahmet olsun. Ne güzel isim bulmuşlar. Kokana kokuyor karı zaten. Leş gibi. Bok kokuyor kerata. Evet. Ulan kokana dinle beni. Ben Türkiye'de kuzudan daha yumuşak bir adamım. Fakat burada ben seni oradan kaldıracağım. Bak bunu kulağına küpe koy. Yani ama karakol, mahkeme, kalkacaksın buradan. Bütün ulan ayağa kalktılar. Ya efendim, şimdi efendim burada yer var ki. Olmaz. Buradan kalkacak, bu kalkacak. Davamız burada oturmak değil. Bu kalkacak buradan. Kaldırdılar. Tongalos, mangolos filan gitti. İçeriye koca karı aldılar götürdü. Kahveden 3 yudum içtik. Otobüs gidiyor. Kalkın ne olur? Selanik yolu şey dediler.
Virajlı.
Virajlı gece karanlığa kalırsak kaza falan olur gidelim dediler. Kahve kaldı orada. Hala aklım orada. Duruyor mu acaba kahve? Böyle güzel bir kahve. Yani bizim burada öyle kahve yok bizim buralarda.
Yorgunluk kahvesi.
Yorgun kahvesi başka ama öyle kahve yok buralarda.
Allah Allah.
Bizimki ya işte nohut karıştıracak, mutlaka şey karıştırıyor. Nedir o? Karbonat.
Karbonatı kaşığı.
Köpüklü olsun. İstemem köpüklü var. Karıştıralım şunu. Allah Allah. Hazreti Hasan Efendimiz diyor ki senede 4 akşam var diyor. 4 gece var diyor. Müslümanlar bunu bilmezler. Hocalar söylememişlerdir hiç. İki bayram arası nikah söylüyorlar da bunu söylemiyorlar. Receb ayının birinci akşamı, Receb ayı birinci kandil yanıyor ilk cuma gecesi ayrı, Leyla ile gayb o ayrı. Birinci akşamı Recep'in. Receb ayı. Şehrullah çünkü Allah'ın ayı Receb ayı.
Aman yarabbim.
Şaban da şehri Resulullah, Ramazan'da bizim ayımız.
Allah Allah.
Bu şey üzerindedir. Tefhid-i ef'al, tefhid-i sıfat, tefhid-i zat üzerine kurulmuştur şeyler. Tertip öyledir. Receb ayının birinci akşamı. Berat Kandili'nin 15'i, Berat Kandili 15. 15 Şaban ne oldu? 2. Bayram gecesi bu akşam 3. Bir de KurbanBayramı gecesi 4.
Çünkü o KurbanBayramı içinde mesele var 10 gün içinde. Vel fecri ve leyalin aşr. Ne demek o ve leyalin aşr? 10 geceye yemin ederim. Allah yemin ediyor 10 geceye. O mühim o çok. 10 gece.
Aman ya.
Nasıl hocam? 10 gece.
10 gece işte. Evet. Zilhicce'nin 10 gecesi. Allah o geceler çok mühim geceler. Ama biz burada bilmiyoruz. Unutmuşuz biz burada. Araplar bir takım şeyleri unutmuşlar orada. Biz burada bazı şeyleri unutmuşuz. Elhamdülillah kendimiz de unuttuk. Böyle bir şey. Ya mesela Arapların Receb ayı olduğu vakitte Recep Kâbetullah'ı açarlar Araplar eskiden.
Allah Allah.
Kabe'yi efendim gül suyuyla yıkarlar. Ve açık bırakırlar Kabe'nin içerisini. Adab-ı Kabe. Derler ki bu ay Şehrullah. Burası Beytullah. Bunlar da İbadullah. Allah'ın kullarını Allah'ın evinde metmeyiz derler. Allah'ın ayında derler. Bırakırlarmış diye. Şimdi kapatıyorlar. Kapanıyor. Kilitliyor. Kilitliyorlar tamam. Şimdi Mevlid kandili hiç katiyen koymuyorlar Mevlid-i Nebi. Dünyada Mevlid-i Nebi kadar mühim, mühim bir gece yoktur. Kadir'den daha yücedir. Yüksektir Kadir'den. Kadir, Kur'an-ı Mübin'in nüzul ettiği gecedir. Mevlid-i Nebi Resul-i Ekrem olmasa ne Kur'an nazil olur, ne sema olur, ne ard olur ya.
Allah Allah.
Kur'an'ın canlı Kur'an peygamberimiz. Kim söylüyor bu sözü? Benim sözüm değil ki. Ümmül Mümin Hazreti Ayşe söylüyor. Demişler ya anne demişler Cenab-ı Hazreti Ayşe'ye, efendim bize peygamberi tarif et demişler. O demiş canlı Kur'an idi demiş. Kur'an'ı okuyun işte peygamber o demiş. Canlısı demiş.
Allah.
Heh. Peygamberin Mevlid-i Nebi'yi biz bilmiyoruz burada. Mevlid-i Nebi. Vaktiyle 40 gün yapıyorlar. Donanma yapılıyor bütün alem İslam'da. 40 gün yemekler, ikramlar, yetimleri giydirmeler. Nasıl biz bayrama hazırlanıyoruz? Şimdiki hiçbir şey değil. 40 gün böyle şeyler, meclisler kuruluyor. Mevlütler okunuyor, Kur'anlar okunuyor, yemekler yediriliyor, elbiseler giydiriliyor falan bayram 40 gün.
Aman ya Rabbi.
Efendimizin doğduğu ay. 12 Rabiül Evvel. 22 Nisan 22 Nisan efendime söyleyeyim 12 Rabiül Evvel ayı. Efendim. Ha, şimdi bu da Recep ayının birinci akşamı 1. Şaban'ın 15. gecesi Leyle-i Berat 2. Bayram gecesi bu gece 3. KurbanBayramı gecesi 4. Bu 4 gece diyor Hazreti Ali Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ediyor. Efendime söyleyeyim. Semadan diyor rahmet-i ilahi böyle yağ. Hiçbir fert kalmaz ki bu gece hürmet edenlerden rahmet-i ilahiden istifade etmesin.
Allah Allah.
İmam Ali söylüyor Efendimiz. İmam Ali'den Hazreti Hasan rivayet ediyor. İmam Ali Hazreti Cenab-ı Peygamber'den. İşte bu.
Hay hay.
Ha, şimdi bu akşam efendime söyleyeyim, yarın gene keza böyle. Bu akşam bayram namazını evvel fitreleri falan vermeli.
Fitreleri. Bak eftaliyetine bak. Hazreti Osman fitre vermiş. Hazreti Osman. Unutmuş. Bayram namazından sonra vermiş fitreyi. Sonra Efendimiz'e gelmiş. Demiş ya Resulallah ben demiş ne olduysa unutturuldum. Bayram namazından sonra fitreyi verdim demiş. Oldu mu demiş fitrem. Oldu ya Osman ama demiş. Şu faziletini kaybettin demiş. Bayram namazından sonra verdiğin fitreyle beraber bir köle azat etseydin ancak bayram namazından evvelki vermiş olduğun fitrenin sevabına nail olurdun demiş.
Allah Allah.
Bir köle. O kadar mühim Ramazan meselesi. Onun için diyor Cenab-ı Peygamber semavat ve ağlar diyor. Ama kulları bilselerdi diyor ümmeti Muhammed bütün gün üzerine gecelerini Ramazan olmasını Allah'tan temenni ederler. Bak şey, hadis-i şerifte. Çünkü dualar diyor müstecap diyor. Nefesler tesbih. Günahlar mağfur. Masevakta günahlar temizlenmiş, tertemiz. Mis gibi. Yarın sabahleyin evden kalktığımız vakitte yapacağımız işler. Gusül abdesti almak lazım. Su bulursan eğer olmadı teyemmüm edersiniz. İki dart bir niyet. Teyemmüm.
İstanbul'da teyemmüm olur mu?
Olur. Yok su yok.
Deniz var.
Deniz uzak. Yürüyemezsin ki. Ben şimdi bana ben şeyde olsa gidemem ben denize. Şurada yani şu, cadde olsa gidip yürüyemiyorum ben mesela. Teyemmüm edilir. Ne dersin? Niye edemeyesin? Yani gusül abdesti almak lazım güzel. Efendim sonra camiye gelirken tatlı yemek lazım.
Ha, baklava.
Baklava, bal, tatlı bir şey. Zekaya keskinlik verirmiş ve sünnet-i müekkede.
Allah Allah.
Evet, Resul-i Ekrem Efendimiz mutlaka. Zaten ondan kinaye şeker bayramı diyorlar. Peygamber zamanında şeker yok ki.
Allah Allah. Allah razı olsun.
O öyle olsaydı eğer peygamber zamanında bal bayramı olurdu. İdül Asal. Asal Arapça bal demek. Öyle değil mi Şemsi Bey? Asal. Bir de basal var. O soğan o. Asalla basal arasında fark var. Biri soğan, biri bal. Türk demiş, Arap'a biraz soğan versene demiş. Arap demiş, basal demiş. Yani Arap zannetmiş ki bunun ismi nedir diye soruyor Türk zannetmiş. Türk soğan istiyor, almak istiyor. Arap anlamadı. Nedir bunun ismi diye soruyor zannetmiş. Biraz soğan versene demiş. Yarım kilo demiş. Arap demiş ki basal demiş. Basal deyince Türk de anlamış ki çık da tezgahın üzerine al diye. Bastı gibi kaldır küldür gümbür aşağı hepsini devirmiş. Hadi gırtlak gırtlak karakola. Ne oldu?
Baksam.
Ben yarım kilo soğan ver dedim. Arap dedi ki bana basal diye. Ben bindim basmaya. Yıkıldım demiş soğanlar aşağı doğru. Bir de gırtlak oldu benim buraya gitti geldi. Araba sormuşlar bu nedir diye sordu bana. Ben basal dedim demiş. Ha, anlaşıldı. <laughs> Barıştırmışlar. Efendim. Ha, şimdi sabahleyin şeye gelirken, camiye gelirken tatlı yemek lazım. Ondan kinaye. Böyle şeker bayramı, kamış bayramı, gül bayramı, hamursuz bayramı onlar da olur. Bizde yok. Bizde Ramazan bayramı. İdil Fıtır, yardım bayramı. Fitre bayramı. Müslümanlar birbirine yardım etsinler. Yardım bayramı. Bir gün.
Orucu birinci gün tutamasın haramdır. İkinci, üçüncü oruca başlanabilir yeniden. Çünkü senede 5 gün oruç tutmak haramdır. Birisi Ramazan'ın bayramının birinci günü, 4 de KurbanBayramı, 5 gün oruç haramdır. RamazanBayramı 3 gün değildir. Duymasın büyükler, bir güne indirirler aşağı doğru. 3 gündür yetişmiyor çünkü. Yetişmez yani ziyaretler miyaretler, onun için 3 güne çıkarmışlar. Bir de namaz meselesi. Yağmur yağarsa namaz ikinci gün kılınır. Yani ikinci gün kılınmazsa üçüncü gün kılınır, caizdir. Ben bizim camide aşağıda öyle yaptım bu camide. Bir sabahın bayram namazında vaaz ediyorum ben. Adam birisi bana saat gösteriyor, çıkarmış. Hoca efendi, ben de bizim saati çıkardım ona gösterdim böyle.
Geç kaldın diyor yani.
Anlamadım mıyım? Saat gösteriyoruz birbirimize. Nümayiş yapıyoruz. Gösteri. Ben sordum. Ne marka seninki? Ha, 8 off değil. Şimendifer. Benimki Mavado. Kaça aldın sen? Ya dedi vakit geliyor. Ne vakiti? Ahır zaman mı? Ne vakti bu? Ecel vakti mi? Yok hani bayram namazı vakti. Öyle olmadı dedim, ben sizi bulamıyorum ki her gün. Burada. Ne olacak? Öğlen anlatacağım dedi.
Öyle Hayda.
Ha, öğlene kadar. Baktık vakit geçti. Sabah vakti girdi. Yarın girin, yarın kıldırırım. Çünkü caizdir yarın kıldırırım. Ben fıkıh bilirim, fıkıh okudum ben. Yarın da gene lafa daldık, geçti, öğlene geçti. Üçüncü gün gelirsiniz. Öyle kıldırırız. Dedim Allah müstahakını versin be. Senede bir gün geliyorsun, kalkıyorsun hocaya saat öğretmeye. Vakit geldi. Vaktin geldiğini işaret olur. Bir saat sonra da olur namaz kılınır, 2 saat sonra da kılınır. Hatta bana müsaade olsun Müftü Efendi, tayyar altı kulaç verilen samimi olsam yani afa olsam, gidip gelebilsin eski zamanım olsa böyle parmağımı, çorabım yırtık olmasaydı, gidip söyleyeceğim. Bayram günü ilan etsin. Saat 11'de bayram namazı kılınacak diyor. Herkes yatsın, tıraşın olsun, hamam yapsın, uyusun, uyusun. Kalkıp sonra camiye 11'de gelsin, bayram namazı kılsın gitsin. Herif sabah namazı zannediyor bayram namazı diye. Erkenden geliyor, hiç uyumamış, hamamdan çıkmış.
İşte kavga çıkıyor.
Bekle Allah, bekle bitmez, bekle Allah, bekle bitmez.
Ha, vakit diyorlar.
Namaz zannediyor o sabah namazını, arkadan önü. Bek ayakları kopuyor herifin, hiç üstüne oturmamış bu kara. Hoca oradan bangır bangır bağırıyor uyumasınlar diye. Patırdı güldürüyor yapıyor gümbürtü. Uyuma, çünkü uyursa abdesti bozulacak. Ben ne diyordum kürsüye çıkıp. Sen benim ağzımdan bir şey anlamazsın hemşerim. Ben de sana bir şey anlatamam zaten. İyisinin abdestin bozulmasın diye. Çünkü konuşmasam yerlenirsin o uyurken. Onun için bağırıyorum. <laughs> Uyumuyorsun diye değil mi? Yani ne lüzum var ona? Amerika'da öyle yapmışlar. İlan ediyorlar saat 9'da bayram namazı diye. Şeyler, radyolarla. Herkes saat 9'da camiye geliyor. Ya onda bayram namazı kılıp çıkıp gidiyorlar. O gün de açarsın sabah namazını, gelen namazını, gelen sabah namazını, gelen gelir. 4-5 kişi gelir kılarlar, 4-5 kişi. Fazla yok. Yeter o kadar. Çok bile. Ondan sonra bayram namazına saat 10'da millet dolar buraya üst üste. Kılırsın gider millet. Gelir eziyet çepa diyorlar. Günahtır. Caiz çünkü. Güneşin tuluğundan 43 dakika sonra bayram namazı kılınır.
Yarım saat sonra kılınmaz. 43 dakika. Bir saat sonra 45 dakika kılınır. Bir saat sonra kılınır. 2 saat sonra kılınır. 3 saat sonra kılınır. 4 saat sonra kılınır. Daha öğle namazına yarım saat kalınca kadar kılınır. Zeval sonra. Halka ne için ceba ediyorsunuz millete? Zaten sünnet diyen var bayram namazına, vacip diyen var. Birisi bana dedi ki vacip mi sünnet mi dedi, bana sordu. Şeye düştük biz, Diyanet Riyası'na düştük burada bu kürsünün üzerinde. Ben dedim ki vaciptir mezhebi Hanefi'de dedim. İmam Efendi tekzip etti, kalktı burada. Şafii mezhebinde sünnet diyen de vardır diye. Şöyle yazdılar, ben haklı çıktım. İkimize de o benden şey olduğu için, daha yüksek olduğu için şey, böyle ihtilaflı şeylere uğraşmayın İbadullah'ın karşısında diye kağıt geldi Diyanet'ten.
Allah Allah.
Ya ihtilafa düşürmeyin millete dediler. Biri büyük sünnet, biri farz erken vacip. Kavga çıkacaklar geldi. Efendime söyleyeyim. Sünnet zaten. Biri geldi bana sünnet mi? Ne oğlum, mezhebi Şafii'de sünnet. Mezhebi Hanefi'de vacip. Öyleyse ben farz kılıyorum, sünnet niye kılayım dedi. Güle güle dedim ben. Allah razı olsun. Hadi. Bir kişi yer açıldı. Rahat eder bir kişi. Rahat dur camide. Üç tane namaz kılacağına. Efendim gitsin. Ben kılacağım. Kıl sen de kıl. Ne ama sünnet. Farzı kılmıyorsun diye sünneti terk mi edeceksin? Gavur mu olacaksın dedim bana da. Farzı kılmasın kılmıyorsun. Hiç o sünnetine gidip de gavur olma dedim. Gel kıl sünneti. O da bu sünneti kıldı ama mesele kalmadı. Anlaşıyoruz. Çağırmış şey efendim Mahmud-u Gaznevi, Firdevsi'yi, gel bakayım buraya. Şu kitabı yazacaksın demiş. Yazmam demiş. Şair bu. Dinler mi şeyi? Padişah. Dinler, sanatkar adam. Sanatkar bu. Dinler mi padişah? Padişah dinlemez, sanatkar adam. Yazdırırım ben sana o kitabı dedi. Yazmam dedi.
Evet.
Yazdırırım, inat etme dedi. Yazmam. Atın götürün hapishaneye. Hapishaneye evet. Doğru zindana hocayı. Götürdü attılar. Mahmud Gaznevi büyük evlattan diyor. Haber veririm sana.
Allah Allah.
Tabii. Büyük veli. Attılar şeye.
İnsana
Zindana. İnsan ne yapar zindanda?
İbadet eder.
Tabii. Başka ne bok yiyecek? İçki yok içsin. Yemek yok yesin. Meyve yok dolaşsın. Öyle, tabii ibadet yapmış böyle yerde. Halbuki ibadeti her yerde yapmalı insan. Hürken de yapmalı. Çıkarmış hoca cebinden Kur'an-ı Kerim okuyor. Karşıda bir adam ağlıyor. Allah Allah. Hocaya dokunmuşsun ağlaması. Karşıda. İllel belâgül mübin dedi. Sadakallahu aleyhi. Bulmuş kitabı. Onu ağlamayı kesmiş. Demiş evladım galiba manayı Kur'an'ıya aşinasınız. Okudum Kur'an size tesir etti ağlıyorsunuz. Ben onu ağlamıyorum demiş. Niye ağlıyorsun? Benim bir keçim vardı. İyi. Sen Kur'an okuduğun vakit dedi, sakalın oynuyor böyle. Benim keçimi hatırladım ben. Buna ağlıyor. Allah belanı. <laughs> Söyle şu kral demiş padişaha, yazacağım bir şey demiş. Nedir o?
Dedi şeyi. Kitabı.
Kitabın ismi neydi? Firdevs, neydi ama kitabın ismi?
Şehname.
Şehname'yi. Yazacağım demiş, çıkar. Benim bu ahmak herifim oturtmayın demiş. Çıkacağım, yazacağım demiş. Mahmud Gaznevi dolaşıyormuş bakalım.
Ne güzel ya.
Yanında şeyi, sadrazamı beraber sivil giyinmişler, dolaşıyorlar. Eskiden padişahlar sivil giyinirler, halk içine gelirlermiş. Bakalım halk ne diyor bizim şeyimize diye. Aleyhimize ne konuşuyorlar, ne yapıyorlar? Halk memnun bizden değil mi? Sultan İbrahim bile demiş, ya Rabbi şimdi ben tahta oturuyorum, şu benim dudağımdan çıkacak olan bir sözde binlerce insanın mahvına sebep olabilirim ben. Ya Rabbi benim milletimle benim aramı hoşnut et, onları benden, beni onlardan razı kıl ya Rabbi demiş Sultan İbrahim.
Yani Deli İbrahim diyorlar ya.
Tahta. Ne deli İbrahim? Ona deli diyenlerin Allah belasını versin. Kim biliyor musun? O pezevenk Abdurrahim Efendi vardır hoca. Şeyhülislam, Deyyus, Dürcü. Karali bile onu boğmak istemedi de padişaha Karali, cellat, bile kelp, boğ, kafasına şeyden, asayla vurdu. Dedi, böyle dedi, ben dedi, sadrazam boğdum dedi, paşa boğduk dedi, çocuk boğduk ama halife boğmadım dedi, böyle şey. Bırak hadi kelp vur kafasına. Sultan İbrahim de zavallı şeyler düşmüş, çarşıda aşağı düşmüş. Bir elinde çocuk, bir elinde Kur'an-ı Kerim. Böyle Müfsit Hoca diyor. Hangi ayete müsaade beni öldürürsünüz diyor. Allah'tan korkmaz mısınız? Ne yaptım ben diyor. Ne suçum var? Göster hangi Kur'an-ı Kerim hangi? Öyle boğdular adam bağırta bağırta. Allah bu milletin iki yarısını getirmedi işte böyle oldu.
Evet.
Yıkıldı, yıkıldı. Ağlasın.
Sultan Murad'ın kardeşi değil mi Efendi?
Ağlasın bütün cihan. Evet. Gidiyorlarmış beraber sadrazamına. Sivil gibi dolaşırlarmış halkı öğrenmek için. Bir gün Sultan Mahmud leblebi kıyafetinden gelmiş buraya. Bayezid'de imaretin önüne. Orada bir eskici varmış. Ayakkabı işletiyormuş. Onun yanına gelmiş durmuş. Biliyor musun leblebiciler elinde bir elek vardı eskiden. Omzunda bir kıl torba. Leblebi falan.
Çangırlı.
Şanfırlı. Neresinden? Karapazar.
Çorum'da.
Çorum'dan değil. Çangır'ın Karapazar'ından. Ne vakit geldin demiş, bıldırın diye. Yani buraya koymuş leblebileri. Şimdi o öteki çalışıyor eskici, o da oturup padişah ama o leblebici. Hemşerim nasılsın bakalım, nasıl ekmek para kazanıyor musun? Ay çok şükür elhamdülillah. Sultan Selim Efendimiz zamanı mı iyi merhum, cennet mekan. Sultan Mahmud Efendimiz zamanı mı iyi? Ne dersin falan demiş. Eskici.
Eskiciye soruyor.
Eskiciye soruyor. Eskici demiş ki hem Sultan Selim'in anasını hem Sultan Mahmud'un anasını demiş.
Allahu Ekber kebira.
Ben neden demiş padişah? Ya bana ne demiş be? O çıkmış, o inmiş, o inmiş tahta bana ne demiş. Ben demiş onun zamanında demiş. Sultan Selim zamanında da eskiciydim. Şimdi eskiciyim, yarın da eskiciyim ben. Bana ne demiş? Bana soruyorsun demiş onu demiş. Onlara sor sen gittin tahta çıkanlara.
Allah Allah.
Sonra demiş ki padişah yazmış. Halktan dinlemeli insan diyor. Halkı dinlemeli diyor. Bir şey yapmamış ona.
Ya.
İltifat etmiş şey. Ya da Sultan Mahmud'um demiş. Parayı koymuş oraya torbayı böyle. Lillahi Fatiha.